Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle anı yaşamak hakkında konuşacağım. Fark ettiğiniz üzere video voice over şeklinde olacak. Neden? Çünkü neden olmasın? Evet, anı yaşamak hakkında konuşacağız. Ama daha doğrusu anı yaşayamamak hakkında konuşacağız. Çünkü içinde bulunduğumuz toplum anı yaşamamıza izin vermiyor. Diyeceksiniz ki nasıl bir toplum isterdin ki anı yaşayasın? Siz de haklısınız. İnsanın derdi hiçbir zaman bitmiyor. O yüzden bazen düşünüyorum. Acaba anı yaşamak, daha doğrusu anı yaşamalıyız fikri kapitalist bir öğretim acaba? Çünkü başka türlüsü mantıklı gelmiyor. Yani düşünsene, ne zaman gerçekten anı yaşayabilmiş olabilirsin ki? İnsanların hepsinin genel olarak yaşamasından bahsediyorum. Mesela avcı toplayıcı dönemdesin. Derdin büyük. Yani yenileceğim mi? Beni öldürecekler mi? Ne olacak? Hani anı yaşayamazsın. 1200'lerden 1900'lere kadar anı yaşayamazsın. Zaten savaş var. Zaten kölesin. Yani nasıl bir anı yaşamaktan bahsediyorsun ki? Yani nasıl anı yaşayabilirsin? Yaşayamazsın. Çok makul gelmiyor açıkçası. Mesela şimdi bir yaşayabilirsen yaşayabilirsin anı. Ama onda da iş var. Yani iş yoksa diğer insanlarla olan ilişkilerin var. Ay şu ne olacak? Ay bu ne olacak var. Yani insanoğlunun dertsiz olduğu hiçbir zaman yok. Bu yüzden anı yaşamak bana biraz yalanmış gibi geliyor açıkçası. Yine birileri tarafından kandırılmışız gibime geliyor. Ay anı yaşayalım, ay şöyle hissedelim, ay böyle hissedelim vesaire vesaire. Ama tabii sonra bakıyorum, bu işin bir de diğer boyutu var. Nasıl bir boyutu var? Meditasyon boyutu var. Yani bakıyorsun daha ne zamandan beri insanlar yine meditasyon yapıyor. Bunun için bir çaba sarf ediyor. Bu bir yalan değil. Bu var olan bir şey. Ama sonra diyorum ki herkes meditasyon yapmalı mı? Herkes anı yaşamalı mı? Ya da anı niye yaşamalıyız ki? Yine gereksiz bir düşünce. Yani anı yaşadın ne oldu diye düşünüyorum.
Çok kapitalist oyunu gibi geliyor gerçekten ya. Yani üzülerek söylüyorum ama bir de zaten anı yaşayamama diye bir durum var. O da şöyle ki anı yaşayamazsınız zaten. Şu an diye bahsettiğiniz şey aslında böyle bir 80 milisaniye falan öncesi. Yani 80 milisaniye önce gördüğünüz, duyduğunuz şeyler zihninizde daha yeni oluşturuldu. Her şey zihninizin, beyninizin ürettiği bir şey. Hiçbiri gerçek değil. Hepsi yeniden dışarıdan aldığınız inputların yeniden organize edilmiş hali, yeniden bir araya getirilmiş hali. O yüzden zaten bazı şeyleri göremiyorsunuz ya da anlayamıyorsunuz. Aa, bu burada mıymış diyorsun çünkü beynin o an onu umursamamış ve oluşturmamış bile zihninde. Şu an diye bir şey yok. O yüzden anı yaşamak diye bir şey de olmamalı. Zaten anı da yaşamamalıyız. Yani gelecek hakkında hiç düşünmemek çok mantıklı geliyor mu ya? Ay birazcık rahatlayayım, gelecek hakkında düşünmeyeyim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kim söylüyor bu fikirleri? Nereden geliyor bu fikirler arkadaşlar? Gerçek değil bunlar ya. Ya da geçmiş hakkında düşünmemeliyim. Niye? Niye? Yani niye düşünmeyeyim? Geçmişte bir şeyler oldu, geçmişi geçmişte. Böyle olursa hiçbir şeyden ders alamayız ki arkadaşlar. Olmaz. Yani geçmiş hakkında da düşünmemiz lazım bence. Aa, yok anı yaşayacağım, yok şu. Hayır. Anı yaşamayacağız. Zaten an şu an ve hani şu anı yaşamak çok da matah bir şey değil açıkçası. Aa, yaşadım. Şu andayım. Tam olarak bu andayım. Ne geçmişi düşünüyorum ne geleceği düşünüyorum. Sadece bu konuşmayı düşünüyorum. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. O yüzden en iyisi anı yaşamak falan değil. Gayet düzgün bir şekilde bazen geçmişe gidip burada şu hatayı yapmışım diyebilmek. Geleceğe yönelik de işte şunu yapacağım, işte bunu yapacağım diyebilmek. Ve yılın sonundayız. Bunun için çok uygun bir zaman açıkçası. Çünkü yeni yıl, yeni başlangıçlar. Neden olmasın? 2024'te neyi yanlış yaptım diye düşünebilirsiniz uzun uzun. Ve 2025'te ne yapacağım diye düşünebilirsiniz. Hemen grinding mevzusuyla işin içerisine giriyorum ve diyorum ki arkadaşlar hiç kimse bu aralar şey demiyor. 2025 benim yılım olacak demiyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Siz deyin. 2025 benim yılım olacak deyin. 2025'te bunu yapacağım, şunu yapacağım deyin. Size bundan alıkoyan bir şey yok açıkçası. Deyin, inanın ve yapın.
İçin sızlamasın. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerimde renkli. Söyle kumru, benim adım neydi? Sahip oldum her şeyini. Her şeyini alıp gitti.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevgili çıkmaz.
Evet, anı yaşamak zorunda değilsiniz. Anı yaşamak kapitalist bir yalan. Wellness gibi uydurulmuş bir şey. Yok böyle bir şey. Yani anı yaşasanız da bir şey fark etmeyecek, emin olun. Yine yani kapitalist dünyanın size getirdiği sorumluluklarla yüzleşmeniz gerekecek. Yine işe gideceksiniz. Yani yine kirayı ödeyeceksiniz. Yine diğer bütün sorumluluklarınızı yerine getireceksiniz. Çünkü zorundasınız. Yani daha ne diyeyim? Sonuç olarak anı yaşamayın. Geçmişe böyle gidip arada birazcık düşünün. Gelecek hakkında da birazcık fikriniz olsun. Çok da şey yapmanıza gerek yok açıkçası. Zaten her şey olması gerektiği gibi olacak. Sonuç olarak yeni yıla kendinize dikkat ederek girin. Öyle. Hoşça kalın.